Türkiye yalnızca doğal ve tarihi güzellikleriyle değil, mutfaktaki eşsiz lezzetleriyle de dünya çapında ünlü. Zeytinyağlıları, sütlü, şerbetli tatlıları, çeşit çeşit dolmaları ve daha nice yöresel yemeğiyle dünya mutfaklarıyla yarışan Türkiye'de bu yöresel tatları denemek için yollara düşenler ilginç manzaralarla karşılaşabiliyorlar. Bazıları isimleri, bazıları da görüntüleriyle ağızları açık bırakan yöresel yemekler lezzetleriyle sizi bambaşka dünyalara götürüyor. İşte onlardan bazıları. Adana ve yöresinde oldukça sevilen şırdan, geviş getiren hayvanların midelerinin bir bölümünden yapılan bir yemek. Çoğu kişi kokusu ve ilginç görüntüsü nedeniyle şırdandan uzak dursa da Adana'da her köşe başında şırdan satan bir seyyar satıcı görebilirsiniz. Yumuşak olması nedeniyle daha çok sevilen kuzu şırdanının bol kimyon ile tüketilmesi tavsiye ediliyor. Daha çok Güney Anadolu mutfağında yapılan bir yemek olan mumbar dolması, Doğu Anadolu'daki bazı şehirlerde de oldukça meşhur. Bazı yörelerde mumbar ismiyle de bilinen mumbar dolması, koyunun kalın bağırsaklarının iç pilavıyla doldurulmasıyla yapılıyor. İç yağı kullanarak yapılan ve bu nedenle fazla beklemeden tüketilmesi önerilen mumbar, hem ismi hem de görüntüsüyle dikkat çeken bir lezzet. Turşusu ve kavurması oldukça meşhur olan çükündür, şeker pancarı için kullanılan yöresel bir isim. Türkiye'nin farklı yerlerinde çukundur, çöğündür ya da çükündürük olarak da bilinen şeker pancarından yapılan yemekler enfes tatlarıyla sofralardaki yerini koruyor. İsmini ilk kez duyanların şaşırdığı ve gülmeden duramadığı bu lezzet ülkenin hemen hemen her bölgesinde sevilerek tüketiliyor. Yerken çok fazla dağılan bir tatlı olduğu için bu isimle anıldığı söylenen şıllık tatlısı, krep gibi hazırlanan hamur içerisine ceviz, kaymak gibi malzemeler eklendikten sonra üzerine fıstık dökülerek hazırlanıyor. Urfa'ya has olan bir tat olan şıllık tatlısı, sıra gecelerinin de vazgeçilmez bir lezzeti olarak sofraları süslüyor. Geçtiğimiz yıllarda şıllık tatlısının ismi konusunda bazı tartışmalar da yaşanmıştı. Güneydoğu'da yıllarca ıslak anlamına gelen şileki ismiyle bilinen bu tatlı, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra bölgeye dışarıdan gelenlerin kullandığı şıllık ismiyle anılmaya başlamış. Bu ismin kullanımı yörede rahatsızlık yaratsa da zamanla benimsenmiş olarak görünüyor.
Hatay mutfağına özgü bir meze olan baba ganoush, közde pişirilmiş patlıcan, biber, domates gibi malzemeler kullanılarak hazırlanıyor. Patlıcan salatası olarak da bilinen baba ganuş'un benzerlerine Mısır, Ürdün, Suriye, Filistin ve Lübnan mutfaklarında da rastlamak mümkün. Kayseri'nin meşhur yemeği pırtın pırt, taze asma yaprakları ile yapılan ekşili bir yemek. Ekşi tadın olması için yazın kurutulan asma yapraklarının kullanıldığı yemeğe nohut ve et de konuluyor. Yörede kirtimburt da denilen bu yöresel tada yaprakların yemeğe parçalanarak koyulması yüzünden pırtın pırt ismi verildiği tahmin ediliyor. Isparta yöresinin en çok sevilen tatlılarından biri olan derdimi alan, kızartılmış tereyağına karıştırılan, pekmez üzerine konan yufka parçalarıyla hazırlanan bir yöresel tat. Mısır unu, yumurta, yoğurt, limon, şeker ve karbonattan oluşan bir tatlı olan Otur Fatma tatlısı, Kocaeli'nin unutulmaya yüz tutmuş yöresel lezzetlerinden biri. Çok hızlı piştiği için Nazlı ismiyle de bilinen Otur Fatma tatlısının yeniden bilinir olması için yörede çeşitli çalışmalar yapılıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de bildiğiniz ilginç isimli ve görüntülü yemekler varsa yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.